Anında etkili aratma ritüeli. Hayatım, sevgilini şimdi anında aratmak istiyorsan bu ritüeli yapacaksın. Bak çok etkili. Sana buradan yani şöyle bir onay gönderiyorum. Yap, göreceksin. Ben de o yorumlarda okuyacağım zaten. Aratma ritüelini yaparken yapman gereken tek şey şu anda ona karşı olan bütün o iğrenç duygularını saf sevgiye dönüştürmen lazım. Biliyorum onun arkasından ne belalar okudun, ne Allah'ın cezaları kaldı, ne ölsün gebersinler <laughs> kaldı. Ama bak hasta olduk ya. Hasta etti bu adamlar bizi. Niye? Bırakıp bırakıp gidiyorlar. Bırakıp bırakıp gidiyorlar. Sebep? Yok sebep. Öyle canı sıkılmış gezmeye gitti. Aa, sonra da biz geri döndürmek için uğraşıyoruz. Kim bilir ne yaptın diyorlar ya. Şimdi ben de bazen kızlara, yani sizlere söylüyorum. Kız ne yaptın da adamı gönderdin diyorum. Halbuki gerçekten hiçbir sebep yokken de bunlar gidiyorlar. Artık bunun altına da imzamı çakıyorum. Huzur, e, mutluluk bunlara batıyor hayatım. <laughs> İğne gibi batıyor. Kız insan mutluluktan, huzurdan kaçar mı? Atraksiyon istiyor bunlar. Yani çok enteresan. Bu erkek ırkına artık söyleyecek hiçbir lafım yok. Neyse, lafı fazla uzatmayacağım. Bugün çok işimiz var. Birazdan şuncağızla da bir konuşayım. Bu da bir erkek ama neyse, bunu seviyorum artık. Ee, bu groşçuk. Bak bu telefonu icat etmese nasıl konuşacaktık kız biz bu adamlarla. <laughs> Ben...
Dumanla.
<coughs> Bak.
Dumanla haberleşecektik.
Dumanla. Peki o dumanlar böyle isim nasıl yazacağız dumanlara?
Ya bakınca görürdü herhalde. Aa bana geldi.
Ama aynı anda herkes duman atarsa kim kimin kim diye.
Ne güzel işte. Herkes aynı şeyi algılardı.
<laughs> Değişik.
Yani. Ya da güvercin.
Ay eskiden o güvercinlerin ayaklarına bağlayıp bağlayıp gönderiyor. O güvercin nereden biliyor kime gidecek?
Nasıl biliyordu? <laughs>
<laughs> Hadi bunu düşünelim. Hep birlikte. Hep beraber. O güvercin o aklı nereden aldı? Gitti Ayşe'yi buldu, Fatma'yı buldu, Emine'yi buldu. Aa, kız ne akıllı bu güvercinler.
Gerçekten ilginç.
Neyse, buna çok kafa yormak yerine <laughs> şimdi bana nasıl abone olabilirsiniz kafa yorun hayatım. <laughs> Bak orada bir yerde pıtlat. Hadi abone ol. Ondan sonra bu videoyu sonuna kadar izlemen lazım. Sonlara doğru sana anlatacaklarım ve atraksiyonlarım var hayatım. Bir de bildirimlerini açacaksın. Instagram'a gelip bir de beni takip edeceksin, tamam mı? Şimdi ritüelimize geçeceğiz. Bak anlatıyorum. Lütfen bunu anla. Çok kısa ve öz. Seni aramasını istediğin o kişinin, sevgilinin ya da her kimse isminin harflerinin sayısı kadar Tekrar edeceksin, beni ara diyeceksin. Ritüel bu kadar. Örnek. İsmi Ali. Üç kere söyleyeceksin. Örnek. İsmi Abdülkadir. Hadi sayalım hep birlikte. Abdül, Dül, Kadir. On kere söyleyeceksin. Çok uzun. <laughs> O yüzden e, o kişinin gerçekte kim, hayır şey diyeceksiniz şimdi, iki ismi varsa işte ikisini mi söyle falan. Hayır. Sen ne sesleniyorsun ona, ne diyorsun? Ali diyorsun. Evren Ali olarak tanıyor onu. Bilmez onun göbek adını bilmem nesini, yok. O göbek hatta neyse. O göbek ad ne gerçekten? <laughs> Söyle siz.
Göbeğinin adı.
Göbeğini, göbeğini.
Göbeğinin adı.
Göbeğinin adı. Benim e, ismim biliyor musunuz? Benim göbek ismim ne? Göbek ismi demeyelim de e, ikinci ismim. Övgü. Çok güzel değil mi?
Seninki ama göbek değil.
Benimki sonradan gel <laughs> sonradan gelen bir isim.
Sonradan geldi.
Övgü Nazlı Baç'ım hayatım ben. Bana Övgü de diyebilirsiniz. Bak o da yakıştı değil mi? Övgü Baç. Övgü Nazlı Baç daha güzel.
Nazlı Baç.
Bence de. Bu bir marka zaten hayatım.
Aynen.
Heh.
Yani övgü gerek yok.
Zaten övülen bir insanız Allah'a şükür.
Biz övüyoruz seni zaten.
Çok teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Biliyorum.
Şimdi o yüzden sen nasıl seslendin, nüfusunda ne var bilmem ne. Evren onu sen nasıl seslendiysen öyle tanıyor. O yüzden onun ismini söyleyeceksin. Bak şimdi bunu istersen gözlerin kapalı, istersen açık, ister gündüz, ister gece, ister akşam. İstediğin zaman yapabilirsin. Sadece biliyorsun ki meditasyonlu yaptığımız her şey biraz daha çabuk oluyor. Işık hızı oluyor. O yüzden şimdi senden ricam gözlerimizi kapatalım. O aramasını istediğin kişinin isminin harflerinin sayısı kadar tekrarını yap ve o telefonu hadi çaldırt o kişiye. Şimdi kendini nefeslerinle sakinleştirdin ve gevşettin. Şimdi sevdiğin kişiyi, seni aramasını istediğin kişiyi gözünün önüne getir. Ve onun isminin, harflerinin sayısı kadar beni ara diyeceksin. Ben X diyorum. O yüzden bir kere söyleyeceğim. Yok, iki kere söyleyeceğim. X beni ara. X beni ara. Bunu söyledikten sonra onun telefonu eline aldığını şimdi zihninde canlandır. Eline telefonu aldı. Eğer engelliysen kaldırdı engeli ve seni aradı.
Ve telefonunun o çalma sesini şimdi kulaklarında duy, kalbinde de hisset. O heyecanı kalbine hissettir. Şimdi aradı seni. Ve şimdi telefonun çalıyor. İstersen uykuya dalabilirsin. İstersen gülümseyerek gözlerini açabilirsin. Evet, işte bu kadardı. Bu ritüel çalışmasını kesinlikle yap, bak göreceksin. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi benim birkaç telefon açmam lazım hayatım. Birincisi bu groşu bir arayalım. Talimatı verelim buna. Sizin sevgililerinizi zınk diye şimdi anında arattırsın. Heh. Hadi bakalım. Bugün ofiste mi evde mi bilmiyorum ama dur bakayım bir ofiste arayalım. Baç Akademi'yi. Bu Baç Akademi'de çünkü mesaide. <laughs> Kız düşünsene, girdin akademiye, bir baktın masada oturuyor bu Groş. Aa, kız Groş, ne haber? Groş'cum seninle ilgili hayaller kuruyorum hayatım. Baç Akademi'nin tam ortasında oturuyorsun. Herkese aratma ritüellerinden sonra arattırmaya başlıyorsun. <laughs> Nasıl? He. Hoşuna gitmedi mi? Neden? He, sen home office çalışmayı seviyorsun, anladım. E, rahat, rahat adamsın zaten sen. Ha, yanında da Ali olsun, tamam işte. İyi tamam, neyse lafı uzatma. Bak anında etkili aratma ritüeli yaptırdım. Şimdi bu aboneciklerime, abone olmak üzere olanlara hepsine bu sevgilerini arattırıyorsun. Hı. Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Sezine mi? O da sana çok selam gönderiyor. Bir de öpücük gönderiyor. Ben seni çok öpüyorum. Hadi bye. Görüşürüz. Ay bu da ne adam ya. Hep rahat, hep rahat. Şimdi hayatım talimatları da verdik. Bir de size geçen videoda anlatmıştım. Ee, üç tane arkadaşına benim videolarımı gönderdiğinde ve onları bana Instagram D M'den resimli olarak paylaştığında, yani gizli olarak paylaştığında seni seçersem sana canlı seans yapacağım demiştim. Bir sonraki videoda canlı seanslar yapacağız. Göreceksin sen de. Sen de katılmak istiyorsan hala devam etmekte. Benim videomu, bunu ya da diğerlerini gönder arkadaşlarına. Ne kadar çok arkadaşına gönderirsen ben seni o kadar çok seçerim hayatım, <laughs> tamam mı? Telefon numaranı da bırakmayı unutma. O zaman ben şimdi seanslarıma gidiyorum hayatım. Sen bu lütfen anında aratma ritüelini yaptırıyorsun, yapıyorsun. Arkadaşlarına da yaptırıyorsun.
Ondan sonra sonucu bekliyorum. Sakın kendini üzme. Seni mutlaka o arayacak. Sadece buna inan. Kuantum alanda inandığın şeyin gerçek olduğunu artık biliyorsun. Lütfen bu alana gir. Olur mu hayatım? Hadi bakalım, giderken gider ayak abone olmayı, Instagram'a gelmeyi, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi pıt diye unutma. Seni çok seviyorum güzel insan. Kendine çok iyi bak. Bye bye.